Eûzü'yü çekip Bismillah diyor. Dünyadan insanı Hakka çekiyor. Dünyadan insanı Hakka çekiyor. Her gün kalbimizi tatmin ediyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Allah, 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 Allah. Boşa geçirme gel vakti zamanı. Sevap eylesen de bütün günahı. Sevap eylesen de bütün günahı. Duymak istiyorsan Allah kelamı, dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Allah, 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 Allah. Veli nebilerle haşır olalım. Allah kelamını daim duyalım. Allah kelamını daim duyalım. Rabbimizden her gün Kevser alalım. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Allah, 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 Allah. Geçmiş öte hesap mizan sırattan, şeref bulmuş Hakk'ın kulu olmaktan.
Şeref bulmuş Hakk'ın kulu olmaktan. Usanmıyor daim hakkı duymaktan. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Rahmet alır gece gündüz Rahman'dan. Haber verir bize sırdan manadan. Haber verir bize sırdan manadan. Zevk alalım diye her gün hayattan. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Teni diri tutan ruh mana candır. Ne kadar şükretsek Allah'a azdır. Ne kadar şükretsek Allah'a azdır. Kur'an'ı dinlemek insana farzdır. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kuran okuyor. Beslenelim biz de daima nurdan. Ahlakımız olsun bizim de Kuran.
Ahlakımız olsun bizim de Kur'an. Rızkımızı verir ebedi Rahman. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Ah, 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 ah. Mest ediyor vallah her gün Erdinç'i, yaşatıyor bize hep hak sevinci. Yaşatıyor bize hep hak sevinci. Açıyor bir anda şuur bilinci. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Mest ediyor vallah her gün Erdinç'i, yaşatıyor bize hep hak sevinci. Yaşatıyor bize hep hak sevinci. Açıyor bir anda şuur bilinci. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Dinle Hafız'ı bak, Kur'an okuyor. Hu.